Ben üstte yatacağım ya. Babamlar da tatile gitti zaten.
Yattım. Yattım.
Bana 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 zıplarım ki üstünde.
Bana ne, ben yatacağım. Zıplama. Karnım ağrıyor. Aa, ev hırsız giymiş. Aa, ev hırsız giymiş.
Ya çek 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 çek.
Aa, evden çık. Çık çık, koş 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 koş.
Tamam. Koş koş koş.
Kapıya gel.
Çıkıyorum. Kapıya geliyorum.
Seni bek.
Kapıya geliyorum.
He, hırsız çıktı.
Gel. Kapıyı kilitle.
Kilitledim.
Aferin sana.
Ah.
Oh, kurtulduk be.
Başka kimse yok değil mi? Kasamızı falan soymamış değil mi?
Tamam.
Babam yoksa ağzımızı burnumuzu kırar.
Yok.
Biliyorsun.
Soymamış soymamış. Ben yatacağım.
Huh.
Ben yatacağım.
Zaten evimizde kaşı yok ki soysun. Ya.
Ya bir kere de ben yatayım. Ne olacak ya? Ablanım nasıl olsa.
İkimiz yatalım. Ama ben ağlarım.
Bir dakika, ben çok bir şey diyeceğim. Ben kavga etmekten ya da ben çok korkuyorum ya. Hem biz çocukuz.
Ama.
Çocukuz daha çocukuz. Ben çok korkuyorum. Beraber yatalım.
Tamam, yanıma yat.
Bir dakika, oraya yatarsak olmaz ki.
Gel o zaman annemizin... Kim girdi evimize? He.
Hakikaten kim? Yok kimse. Yok, yanlış görmüşüz. Burası tuvaletmiş.
Aa, giymiş. Hırsız. Çık evimizden.
Çık.
Çık.
Neyse biz onu boş verelim. Belki çıkar bir yerden ya.
Zaten odamız bu ya bizim. Burada yatak.
Tam orada yatarız.
Korkuyorum ben.
Ben de korkuyorum. Hem de çok korkuyorum.
Canavarlar var. Bugün bugün falan var.
Işığı kapatmadan uyuyalım o zaman biz.
Dur, ışığı kapatıyorum.
Bugün bugün gelecek, bugün bugün gelecek.
Gelmez. Kapımıza kadar ötüyorsak bizi görmez.
Evet, mantıklı. Ya da dışarı çıksak mı? Bir dakika ya, annem babam yoksa istediğimizi yapabiliriz.
Bence de.
Gel dışarı çıkalım.
Bence de. Canım sıkılıyor böyle ya.
Aynen ya, gece niye uyuyalım ki? Daha saat erken. Işıklar.
Saat 1 erken.
Evet, kapat kapıyı. Kapat. Heh, kitle.
Dur dur. Kilitliyorum. Kilitledim.
Gel, garaja gel. Açayım garajı.
Açıyorum.
Sen aç, aynen. Uy, tamam. Motorumuz. Canım. Motorumu bırak.
Aa! Motorumuzu ver. Motor gitti.
Evet ya, motor gitti.
Buraya bırakmış.
Garajı kapattım.
Bir dakika, ben garaja kaldım.
Özür dileyim. Sen... Dur dur, bu kız gitti öyle. Ya hırsız seni. Sen hırsız olmayı mı seviyorsun be? Git peşimizden. Git. Aa!
Ne oldu?
Takla atıyordum az kalsın.
Ben de evden çıkmanın bir yolunu arıyorum.
Niye? Arama. Hangisi bizim evimizdi?
Kapının önündeyim.
Açıyorum kapıyı.
Aç da çıkayım.
Garajdan çıksana.
Garaja giyeyim bari, ne yapayım? Of, garajdan da yolumuz yok. Bir şey diyeceğim. İstediğimiz kadar cips, abur cubur falan alırız.
Evet. Ne olsa babamız bizim hesabımızı öder. Hadi ben küçüğüm. Bin. Ay.
Bir dakika.
Şu ev.
Ay git.
Ya.
Git kız. Ya çık çık.
Ya böyle büyük bir şey olur mu ya? Seni kucağıma alayım mı? Ya da sen benim kucağına. Neyse gidelim de o belki o da çıkar motorda.
Sen de yeni motor alsana ya.
Bakayım ya.
Koş koş, gel gel motora.
Sen bin.
Bindim. Sen de bin. Ya yap. Ya bir çık, bir kere çık be. Çık çık.
Çok gidiyorum ben buradan ya.
Ben de gidiyorum. Buluşuruz.
Tamam.
Nerede buluşacağımızı biliyor musun? Gel gel gel. Koş koş koş. Bum, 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 bum.
Tamam. Oh be. Ya! Ya! Heh, şu oyunda. Gidek. Evimiz kilitli mi bakayım mı? Kitle. Tamam.
Sen arkamda mısın? Ben seni arkamda göremiyorum. Heh, gördüm ya. Tam
Ya bizi niye suyun içine attın?
arabamı çıkartmaya çalışacağım.
Ben karşı komşudan yardım isteyeceğim.
Yok, bu araba çıkmaz. Yok.
Ya bu da karşı komşum taşınmıştı doğrusu ya. Değil mi?
Onlar da tatile gittiler ya.
Çıkartabildin mi?
Çıkartamadım maalesef ki.
Neden?
Valla çıkmıyor.
Kırmızı güzel motorumuz gitti.
Neyse, senin motorunla bineriz artık.
Benim motorum yok ki. Geçen gün de sen benim motorumu kırdın ya.
Bir dakika bir dakika, motorumu geri aldım.
Ne aldın ya? Ben semavere gidiyorum. Ay semaver diyorum. Ha? Nereden çıkarttın da? Ev yok oldu.
Çıktı işte. Evet, onlar gitti dedim ya.
He. O zaman çıkmıştı tabii ki de. <laughs> Evin nasıl kırdılar ya. Markete gidelim gel ilk önce, sonra piknik yapma yerine gideriz.
Olur. Bir dakika ben.
Yanlış yerden gidiyorsun.
Valla bunu sürmek de bayağı zor yani. Kolay değil.
Sana telefonunu getirdim ben.
Aferin, iyi yapmış. Babamın hesabında da ödeyiz.
Kendime de
Benim hesabımda var da neyse. Çıkalım. Ben bu arabayı kilitleyeyim.
al telefonu. Diyemiyorsun ki.
Kilitledim ki.
Tamam. Marketin içine sok bari.
Marketin içine sokma, bırak ya, boş ver. Hadi gel.
Dur geliyorum ben ya.
Şimdi telefonumu verir misin? Ben bu işlerde... Bir dakika, bizim telefonumuz yok, tabletimiz var.
Süremiyorum. Evet ama babamın telefonu aldım. Babam unutmuştu ya.
Tabletlerimiz var, unuttun mu? Bırak bırak. Boş ver.
iPhone 13 Pro var bende.
Onu alacaklardı zaten.
Bu kim ya?
Bakayım.
Dur. Sepet arabası alıyorum. Her şeyi alıyorum.
He, babamın şifresi varmış be. Şifreyi bulamadık.
Aa!
Sence şifre nedir?
Bilmiyorum.
Sen...
541 9 1 98 99 99 9 9 9.
Olabilir. Deneyeyim. Şöyle bir dakika deneyeyim.
Sen beni market arabasıyla mı götürüyorsun?
Bakayım. Heh. Sen istediğini doldur sepete. Ben ödeyeceğim, merak etme. Ama benim değil ha. Benim paramla değil.
Çıksana. Çıksana.
Ya ben sepet arabasıyla gitmek istiyorum ya.
Sepetten çık.
Ben tek başıma gidemem. Yürümek çok zor biliyorsun sen.
Ben niye yürüyorum o zaman?
Ben şunu halledeyim. Sen de istediğin kadar her şeyi al, tamam mı?
Ya sepet arabası çöktü.
Bak şurada pizzalar falan da var. Onlardan da al.
Tamam. Yeni sepet arabası alıyorum.
Çikolata almayı unutma. Bak Alman çikolatası gelmiş. Biliyorsun bayılıyorum.
Almanya.
Şifre olmuyor ya. Hangi şifredir acaba? Dur atlayayım. Hangi? Dondurma da al. Dondurma da seveyim ben dondurma.
Aldım dondurma.
Meyve sebze alma, boş ver.
Niye?
Yalnız evde su kalmadı hatırlıyor sanki.
2 tane su alıyorum o zaman ben.
Ay iyi yaparsın valla. He? Şifreyi çözdüm işte, buldum. Şimdi kredi kartının hangisinden ödemeliyim ki bilmiyorum ki.
Ben diğer...
Hangisini kullanmalıyız?
Ya istediğin kullan işte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Temassız kullan.
Bir dakika, babam ölmüş.
Ne?
Babam ölmüş.
Yay!
Yine yine. Şimdi o bize kızmayacak değil mi? İstediğimiz kadar her şeyi alabiliriz. Evet.
Evet. Ben süt alacağım. Ben süt istiyorum.
Yalnız annem geri dönüyor. Geri dönmeyecekmiş.
Niye?
Çünkü artık yeni çocuklar evlat edinmiş.
Ben her şeyi aldım.
Ve uçakları kaç.
Markette ne varsa aldım.
Parası da kalmamış. Bütün para bize kalmış anlaşılan.
Siyahtan mı alayım?
Bir dakika, bir dakika dur. Bırak her şeyi bırak.
Aldım.
Bütün para bize kalmış diyorum sana.
Hı?
Anlamıyor musun? Bütün para bize kalmış bize.
Evet.
Biz bu parayı bizim çalışmamız lazım. Bu para biterse ne olacak?
Evet, ne olacak?
Bu para biterse biz fakir kalacağız. Ayrıca evin kirasını nasıl ödeyeceğiz? Bir dakika, evimiz kirada değil ki.
Evet.
Çoğu mantıklı. Şimdi biz ne yapacağız? Yandık biz, yandık.
Neyse ya, evimiz...
İlk öncelikle sana bir tablet alalım. Yürü. Sana bir tablet alalım.
Tamam. Ben bir tane burada tablet buldum.
Buldun mu?
Evet, alayım mı?
Gel parasını ödeyelim alalım ya. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Bir dakika, kredi kartını alayım şuradan. Hızlı bir şekilde çantamdan kredi kartını alacağım. Aa, muzcuğumu buldum. Neyse.
Muzcuk mu? Ben muzcuk çok severim.
Evet. Ben de çok seviyorum. Pembe ve mavi kredi kartlarımız varmış. Mavi olana seni veriyorum.
Versene bana ya.
Bir dakika, ikisi de mi mavi ya? Hayır, bir pembe bir mavi. Maviyi sana vereyim gel. Al bakayım şunu.
Ver bana.
Bu yerinde.
Vermedin.
Veriyorum. Verdim işte.
Tamam.
Heh. Şimdi.
Bir daha versene. Yerde ben bulamadım yerden.
Ya ama ben de sana verdim artık. Ya ne yaptık? Ay, ay, bittik biz. Neyse burada da para varmış. Bir dakika bir dakika.
Yam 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 yam.
Mavili şurada işte, görmüyor musun?
Ver bana.
Dur vereyim. Bir daha yapma.
Ama gene düştü.
Vallahi vermeyeceğim artık.
Ne var burada ama ben bunu alamıyorum.
Al. Bir daha kaybedersen sana vermem.
Tamam. Neden? Ama benim.
Senin de bir tutuver ya.
Versene. Ver ama. Vermiyorsun.
Çantamda var. İstersen çantamdan al sen de.
Ya bir sürü var ama senin çantan çok karışık.
Bulursun birazdan ya. Ha, buldun mu?
Buldum.
Neyse ben bir dakika bir dakika. Biz kendimize oyuncak alalım mı? Tabletimiz de var değil mi? Bak.
Evet. Babamın telefonunu kırdım. Çöpe gitti.
Boş ver onu artık unut. O bizim babamız değil.
Tabletin parasını ödemişsin, verdin bana.
Ben ödedim valla.
Tamam.
Kardeşim ikimizin de tableti var. Şimdi en yakın oyuncakçıya bakıyorum. Şuralarda bir yerlerde. Evet. Gel gidelim.
Bu şeyde oyuncak çok ki.
Bence vardır. Ya da anaokulundan alırız. Boş ver.
Doğru.
Bir dakika ben.
Sabah olmuş ya.
Bir dakika geleyim.
Uyumadık.
Oha, uyumadık hakikaten ya. Ama çok güzeldi bence.
Bence de bu akşam çok güzel geçti.
Sinemaya falan gideyiz. Oo, mis gibi. Ne yap?
İlk önce oyuncak alalım. Bu falan alırız.
Olur. Kendimize hediye almaya gidiyoruz. Bir dakika, burada da oyuncakçı var ya, işte oyun oynuyoruz. Gel.
Ya gel biraz oynayak ya burada.
Bir dakika, bir dakika, yukarıda oyuncaklar satılıyordu. Ben iki tane alıp geliyorum. Sen gelme. Sen orada oyun oynayabilirsin.
Neden? Tamam. Ah!
Kardeşim sen hangi oyuncaktan istersin? Ben muzcuk alacağım.
Ben de mavi.
Şeyden diyorsun.
Mavi.
Ya onlar en pahalıydı.
Pom pop. Pom pop.
Pompop. Adını koyarsın.
Evet.
Ben muzcuk koyacağım adını. Bak bu benim. Canım benim. Bu da senin.
Ya bunu bana ver. Bana ver. Pop pop istiyorum ben. Pop pop yap yap ya.
Ya ben de muzcuğuma sarılıyorum. Oo canım benim, sen beni koruyorsun değil mi?
No, canım benim.
Canım benim. Babam bize hiç oyuncak almıyordu var ya. Gel şunlara binelim. Hiç bizi, buraya bizi götürmüyordu da. Şöyle şöyle şöyle.
Seni gördüm, sana çarpacağım. Al sana.
Ne yapıyorsun? Ben de sana çarpacağım.
Bana ne?
Woohoo, çok eğlenceli.
Aa!
Ay bitti.
Evet gel biraz da şunlardan oynayayım ya.
Evet. Gel ben şundan oynayacağım. Ben şundan oynayayım.
Ya bunlar çalışmıyor.
Aa bu çalışıyor. Çok eğlenceliymiş bu cidden. Çok güzel. Yay. Gel sen de oyna. Gel sen de.
Ha çalışıyor.
Ha çalışıyor mu? Tamam ben oynadım, sıkıldım ya.
Ben de çıktım.
Sinemaya mı gitsek acaba?
Evet ama oyuncaklarımız vardı, o oyuncak aldık.
Oyuncağıma söyleyeceğim ben. Onu çok sevdim ben.
Ya sadece senin kredi kartın olsa yeterli.
Aslında evet ama sen onu sakınlıkla kullanmıyorsun, tamam mı? O bizim ihtiyaç kredi kartımız.
Tamam sana verdim zaten şu anda.
Arkaya bindin mi?
Evet.
Gidiyoruz. Hasta değilsin değil mi? Hastaneye götürmeyeyim.
Hastayım aslında. Çok hapşuruyorum.
O zaman gel hastaneye gidelim. Ama bir dakika, bir dakika.
Hastaneler bugün açık değil ki.
Aynen. Bir dakika ya, sen sadece hapşırıyorsun. Bunda bir şey yok ki.
Hapşı.
Bir şey yok. Burnunu siliyorsun geçer. Gel sinemaya gidelim. Ya da Burger King falan mı yesek?
Tamam olur. Olur Burger King yere gidelim.
Bir dakika, bir dakika. Bugün sabah okul vardı.
Ya of boş ver gitsin ya.
Boş ver ya. Aynen. Çocuklar gelin. Hoş geldiniz.
Öğretmenim biz hastayız.
Evet hocam çok hastayız da. Gelmesek olur mu?
Akşı.
Babam falan gitmiş artık.
Akşı.
Çocuklar hoş geldiniz.
<laughs>
Bir kere biz hasta da kabul ediyoruz. Hastaneye götürelim sizi.
Yok gerek yok biz.
Yok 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 yok. Hocam bizim annemiz ve babamız vefat etti de biz ona gidiyoruz. Annemiz yok yanımızda. Annemiz de bizi terk etti. Değil mi kardeşim?
Evet.
Lütfen hocam kabul edin. Tamam o. Da sizi yetimhaneye götürelim o zaman. Kaç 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 kaç.
Yok gerek yok.
Götürmek zorundayım çocuklar. Buraya gelin.
Kaç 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 kaç.
Bindin mi?
İniyorum, bineyim. Hadi koş koş koş. Ben korkuyorum bundan.
Ben de çok korkuyorum. Ben de musluğu açacağım. Musluk canım benim. Sen kullan.
Sen kullan.
Kullanıyorum zaten. Kim kullanacak başka?
Evse nasıl kullanıyorsun?
Ay ya. Ay. Geldik.
Sinema yerine geldik. Buradan bu alırız gideriz ya.
Aynen. Yürü.
Hem bizi kaybetti.
Çabuk çabuk çabuk. Aynen bizi kaybettik.
Gel yukarıya çıkıp bir tane burger alak.
Aa, Mışı varmış. Mışı da varmış sinemaya. Ben sinemaya bakacağım ilk önce. Bir şeyler varsa izleriz artık. Bir şeyler yoksa da burger'e çıkarız. Aa, mışı da varmış.
Ben bir tane burger aldım.
Neyse.
Sana da vereyim.
Ben de filmlere bakacağım.
Aman ben geliyorum.
Aa, bunlar korkunç filmler. <gasps> Zombi ya! İstemiyorum ben, istemiyorum. Çok korkunçmuş.
Ben zombiye seveyim, ben korkmuyorum.
Mucuk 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 sana sayacağım. Sana
Aa, başka film geldi, gel gel.
bakayım ne gelmiş acaba? Başka film değil mi? Beni kandırmıyorsun. Çok korktum.
Kandırmıyorum.
Vallahi çok korktum.
Polisler yiyor şu anda.
İşte bu filmden bahsediyorum ben de.
Ya bu güzel ya. Yasak elma işte.
Yasak elma değil bu. Polislerle alakalı bir şey. Ay kardeşim böyle ne biçim oturdum ya ben. Neyse.
Ya bana bak ilk önce ya. Sana bir tane burger vereyim mi?
Yok istemiyorum ben. Ben tokum. İstemiyorum istemiyorum.
Yiyeceksin.
Tamam tamam. İyi. Ya bu yalayı kirletelim.
Bak da.
<laughs>
Kirletmek bizim işimiz.
Evet. Nasıl olsa annem yok. <laughs> Şöyle koyayım. Koyayım.
Koy koy koy. Bence yeterli. Aa, belki sahibi gelecek.
Aynen.
Bence şuradan kaçarım bence. Kimse görmeden.
Evet. Muzcuma sayacağım. Ben çok korktum. Ben saklanacağım.
Burası neresi?
Ben de bilmiyorum. Filmleri mi değiştiriyor acaba? Bir dakika bir dakika. Biz kaçıyoruz şu anda. Çabuk kaçalım. Ay, buraya gelmezler.
Ben başka bir yere gittim. Buradan çıkıyorum.
Neredesin? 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 Gel yukarı çıkalım. Ben yukarıya bakmadım.
Ya bu da bu gayı var işte.
Aa, burada haberler falan çıkıyormuş. Mesela burada oturuyorlar böyle. Maçların haberlerini yapıyorlar. Ay çok heyecanlı değil mi?
Bugün Beşiktaş'ın maçı var, izleyecek mi?
Aa, bak ne buldum.
Mikrofon. Selamun aleyküm.
Ben şarkı söyleyeceğim.
La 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 la.
Abone olmayı unutmayın. Like, like, like atın. Her zaman like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Nasıl?
Of of. Ben okula gitmeyi özledim.
Okulda mı? Nasıl ya? Neredesin?
Aşağıdayım.
Bir dakika.
Neyse gitmeyek.
Motorumuz yok.
Motor orada ya. Bu da.
Nerede? Ha buradaymış ya. Ama dur ben bineyim şuraya. Hadi gidelim hadi.
Vın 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 vın.
Okula gitmek mi istiyorsun? Ama bizi yetimhaneye verirler kardeşim.
Doğdu.
Gel evimize gidelim biz ya.
Oyu. Bence de ya. Okulsuz daha iyi zaten.
Aynen. Boş ver, kafana da takma. Yeni oyuncaklarımız da efsanevi kestaneler. Neresi bizim ev ya?
Bu yaşı.
Burası mı?
Bilmiyorum. Arka taraf mı? Evet, arka tarafa geç.
Gidiyorum. Şöyle dönüyorum.
Hatırlamıyorum.
Vallahi ben ehliyetim de yok benim. Nasıl gidiyoruz anlamadım ki. Burası mı? Hayır burası değil.
Bilmiyorum.
Burası mı?
Dur, kaybettik. Ben süreyim. Ver ver. Çık da ben süreyim.
Ay sen. Vallahi ben çok korkuyorum artık. Bir dakika bilemedim.
Tamam hadi gel.
Bilemedim ya. Ben artık çok korkuyorum. Gidelim.
Çalıştıramadım.
Çalıştıramadım bu ya. İyi o zaman. İn de ben süreyim.
Dur dur.
Yapacak bir şey yok.
Dur.
Şimdi çalıştırırsın belki.
Bunun benzini bitmiş.
O zaman dur senin motor.
Heh, tamam.
Ah bir dakika. Beni unuttun ya.
Acaba senin yüzünden mi gidemiyoruz?
Ya bir dakika.
Tamam. Dönmemi gerekiyor.
Burası bizim evimiz değil. Mucuk ben artık çok korkuyorum. Sen beni anlıyor musun?
Yanlış şey.
Bence o beni anlıyor. Ben onu söyleyeceğim.
Abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet, bizim tatlı çocuklarımıza abone olmayı unutmayın. Korkularını yersinler, değil mi?
Evet. TS'den gittiğin için yani onun yüzünden.
He. Ne bileyim ben yolları bilmiyorum. <gasps> Öğretmen bizim peşimizde hala ya. Tövbe yarabbim ya.
Orada.
Evet, koş.
Yanından geçtik.
Evet, hızlı olalım, hızlı.
Olsun, bir şey olmaz. Görmedi.
Bizim evimizi bilmiyor değil mi?
Bilmiyor.
Burası değil miydi evimiz?
Alo.
Bu yaşıydı.
Evet. Bu yaşıydı, bu yaş.
Garajı açayım. Ha, açtım. Uzaktan kumandası olduğu için açabiliyorum.
Ben yine eve gideceğim. Ya bir dakika.
Bu kadar macera yeter bugünlük.
Evet, ben artık bunu aldım.
Ben de.
Yatalım mı?
Uyuyalım. Çünkü dün gece uyumadık.
Ama bir dakika, ben uyuyamam. Ben çok korkuyorum.
Benim yanıma gel. Beraber uyuyalım.
Geliyorum o zaman. Bir dakika geliyorum.
Işığı kapat bari. Neyse. Dur ben.
Alttaki katta mı?
Üst.
Tamam. Alttakini de kapatayım.
Ben kapatayım. Sen kapatamazsın.
Şömineyi yaksana ya. Ev soğumuş.
Şömineyi yakayım. Ah be, uzandım artık.
Aslında uzanıp çizgi film mi izlesek?
Yok, benim uykum geldi. Ben uyuyacağım.
Tamam, uyuyalım o zaman.
Bence de gel.
Aa, ev ne kadar pislenmiş ya.
Olsun, bana ne ya.
Aynen, annem temizler.
Gel diğer tarafa gel.
Yok, ben odamızda yatmak istiyorum.
Tamam.
Ben alt katta yatayım.
Tamam.
Mecburla beraber uyuyayım.
Işığı kapatayım mı?
Bence kapatma, ben korkuyorum. Sen korkmuyor musun?
Azıcık ama olsun. Muzcuya sarıl sen, ben de popo sarılayım. Uyuyalım.
Mucuk, sen beni anlıyorsun bence ya. Bence anlıyorsun ama. Beni anlıyorum. Ben seni anlıyorum. Sen de beni anla ya. Dur ya. Kardeşime bugün hiç kışkırtma yapmadım. Aslında yapsam mı? Ama yok ya.
Ben neler duyuyorum?
Ne?
Ben neler duyuyorum?
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Oyunda bir hata çıktı herhalde, bilmiyoruz.
Evet. Neyse, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere değil, bay bay.
Bay bay.